Hepinize merhaba arkadaşlar, ben güzel birlikte Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben videoyu durdurup hemen Survival serimizi açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz Survival serimize. Bu arada arkadaşlar ben yataklarımız nerede? Game mode'dan yatak alıyorum. Yataklarımız gitmiş arkadaşlar. En son video dışında bir tane Creeper gelmişti. Evi ufacıktan bir şey düzelttim ama yatağımız gitti. O yüzden olmuştur. O yüzden game mode'u alıp hemen yatak alıyorum. İki tane. İki tane yapmıştık. Kırmızı yatak alalım ya. Şuradan şöyle kırmızı yatak alalım. Şöyle koyacağız onları. Hop. Bir tanesinde var arkadaş. Ne yapıyorsunuz? Şurayı kırmıştık. Bir tane şu ya bir yol vereyim bana. Şöyle koyalım bir tane. Bir tane de bir tanesi de sandıkta kalsın işte. Biz farklı farklı evlerde yaşarız belki. Şimdi Survivor alalım. Dur, hatta şunu da koyalım da. Evet. Ne olur ne olmaz diye şimdi Survivor alalım. Yoksa arkadaşlar ben hiç Game Mode almam. Survivor. Tamam. Önceki bölümde arkadaşlar demir eşyalar yapmıştık. Ve demir toplamıştık madenden. O iskelet falan öldürmüştük. 5 tane demirimiz kalmış. Fırındaki yemekler pişmiş mi yoksa ben videoda şunları da kıralım. En son köylü kurtulsun diye ben buraya hapsetmiştim. O köylü de satıyordur bakayım. Ya bu ses nereden geliyor? Gıcık etti beni. Demir kılıcı. Heh, ne yapacak kapıyı kırıp da? Ne gördün orada? Nerede? Allah Allah. Bir kez daha kapıyı bul. Ben seni bulursam var ya.
Evet. Evet, şurada inek var. Hemen keselim. Çok kasıyor. Bu nasıl bir kasma kardeşim? Tamam. Bu bölümde arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki bir tane çok kızdım işte. Ben lan ölün lan. Allah Allah. Bu bölümümüzde arkadaşlar bu evden yani yeni bir eve gideceğiz. Aha, oradan geliyormuş. Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Ah ah ah. Allah Allah. Mutlu oldunuz mu? Evet. Duyduğunuz gibi bu bölümde evimizi terk ediyoruz. Yani kendimizi bu evden satıp buraya götüreceğiz. Çünkü orası daha büyüktü. O yüzden hemen eşyalarımızı alalım. Şunları da alalım. Ben oraya bunlardan yapmak istiyorum. Çık oradan köylü. Şunları kıralım. Sonra kitaplarımızı alalım. Bu ev bomboş kalacak. Şuradan fırınlarımızı alalım. Sonra sandığımızı alalım. Şimdi bizim odunumuz var mı? Var. Durun hatta ben oraya şöyle bir şey yapacağım. Nerede? Bir tam böyle bu kadar 10 tane yeter stick. Crafting table'ımızı alalım. Oradan şöyle şöyle arkadaşlar şuraya da koyayım, şöyle koyayım, tamamdır. Ve şu stickleri 3 tanesini daha alayım. Şu crafting table'ı kırayım. Sonra şöyle buraya koyayım. Evet. Sonra çıkarım. Sonra hemen yatakların üçünü alalım.
Şöyle. Şuraya. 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 Yok, böyle olmadı. O zaman onları şuraya koyacağız. Şöyle, şöyle ve şöyle koyacağız. Sonra burada ya şöyle sandığımızı koyacağız. Fırınlarımızı şöyle koyacağız. Evet. Buraya da crafting table koyacağız. Buraya da sandık yapacağız bakalım. Sandık bir tane daha yapabiliriz. Şöyle bir tane daha odun toplayalım biraz arkadaşlar. Meşalemiz var mı? Yaparız. Şuradan şöyle 1, 2, 12 tane yaptık. Şöyle. Evet, bu köylüler buraya gelemez. Şöyle üstümüzdeki şöyle gerekli eşyaları şöyle hepsini bir bırakalım. Ölürsek ne olur ne olmaz diye. Üstümüzde biraz yemek bırakalım. Şu etleri bırakalım. Şu pişmişleri koy. Şu halıyı da koyalım. Şu oku da koydum. Odun toplamaya gidelim diyeceğim. Önce uyumalıyız. Ben ortada yatayım. Bakıyorum. Güneş nerede? Bakıyorum. Oldu. Uyuyabiliriz. Hop. Arkadaşlar bu arada sürümüm yeni bir sürüm. Sürümüm hatta görmüşsünüzdür başlangıçta. Odun toplamaya gidecektik. Biraz odun topladıktan sonra hatta videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.